Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sadece savaş topu oynayacağız. İstediğimiz karakteri seçebiliriz arkadaşlar. Bir de yan hesabımda oynuyorum. Arkadaşlar, bir de bugün İngilizce oynayacağım. Tekrardan kulübümüze katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Seviniriz arkadaşlar. İlk karakter olarak bence ilk önce Bibi ile başlayalım. Ama Bibi'miz de 6 rütbe 6. Yani full bot gelecek. O bence arkadaşlar 6 rütbe 6 karakterler seçmeyek. Seçmeyelim yani. Ya, en azından gole gidiyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle şekil atabilir miyim? Çık ha. Ya. Arkadaşlar önümden çıkmadı. Şekil gol atamadım ya. Tamam. Şöyle bir çık. Attım. Arkadaşlar trick shotlar neden olmuyor? Allah aşkına. Ya internet. Senin gideceğin zamana tüküreyim ya. Oh. En azından golü attık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar golü attık. Arkadaşlar şimdi 6 rütbe 6 karakter seçmeyeceğim. Şöyle ne seçebiliriz mesela? Kenji olabilir, Edgar olabilir, Piper olabilir. Sonra El Primo, Colt, Shelly. Bu karakterler olabilir. Dynamike. Dynamike de olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar Chester de olabilir. Evet, ilk önce Kenji ile oynayalım birkaç maç. Sonra belki Chester'a geçebiliriz. Edgar, Piper falan. Öyle öyle gideriz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle direkt öldüreceğim. Aksesuar basacağım, ulti basacağım. Arkadaşlar ben neyim böyle?
Arkadaşlar ya ben neyim böyle ya? Acaba İngilizce oynamak şans mı getiriyor arkadaşlar? Kesin burada Edgar var. Edgar sen ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar Edgar gitti başkasına atladı. Başkasına atladığı için de ben gittim golü attım. Arkadaşlar bir maç daha Kenji ile oynayacağız. Ama arkadaşlar bence de İngilizce oynamak şans getirebilir yani. Belki. Arkadaşlar kaç o maç bot geldi bence ondan. Yo arkadaşlar bunlar bot değil. Sadece aşamaları yazmıyor. Çünkü bir bot dislike atamaz arkadaşlar. Arkadaşlar ben kendim atmaya çalışacağım. Şöyle attık mı atamadık. Arkadaşlar karşı takımdaki 8 bit bot arkadaşlar. Yerine bot geçti herhalde yerine. Şöyle öldürelim. Aksesuar basalım. Ulti. Pas pas. Ya senin vereceğin pasın. Arkadaşlar bu golü atmalıyız. Bu golü atmalıyız. Ay. Of. Ya. Şike var. Arkadaşlar bak ben kaç, kaç kere sessiz oynamaya alıştım ya. Hep sessiz oynuyorum. Az önce de ondan sessiz oynadım. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Ya senin vereceğin pasa arkadaşlar oraya gitti, orada ölecek. Oraya gidince birisi ölüyor hep.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Meeple AFK. Hayır. Buradan gol yemeyiz. Hayır. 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 Hayır ya. Of. Gideceğim artık gole. Artık kimse beni tutamaz. Gol attık. Oh. Son anda. Oh be. Şimdi buradan Prime açma vakti. Pas. Beri ya. Golü attık. Arkadaşlar son anda golü attım orada. Atamasaydım kaybetmiştik. Ama son anda attım yani. O zaman yalnız Prime açmıştım arkadaşlar. Prime'ci baba. Arkadaşlar Chester'a bu kostümü alsam 58 elmas daha istiyor. Yo, 51 elmasa tamamla diyor arkadaşlar. Pek İngilizce bilmiyor. Ondan. Arkadaşlar ben daha ikinci sınıfım. Üçüncü sınıfa geçince her şeyi öğrenirim. Ama daha şu an pek bilmiyorum. Arkadaşlar pas verdi. Ben buradan golü atamadım. Niye atamadık? Çünkü bunlar şikeyle tuttu. Şöyle ileri attık. Hadi. Arkadaşlar kelimeyi unuttum. Arkadaşlar bizde bot var. Vallahi bot ya. Ya arkadaşlar böyle maç kaybedilir mi ya? Allah aşkına. Arkadaşlar artık Prime açacağım ha. Of. Şu an 3'e 1 atıyorum arkadaşlar. Var ya. Bak karşıya bizim takımdaki bu iki kişi gelse Prime açar. Benim takımıma gelince AFK ya da çok kötü. Vallahi ben bu işten anlayamadım arkadaşlar. Of. Arkadaşlar her şey takım yüzünden. Bütün iş takım yüzünden. Ben takımda çok iyi oynuyorum. Onlar bir bok yapmıyor arkadaşlar. Of.
Arkadaşlar, bir karakter 3 vuruşta bir kişiyi öldürebilir mi Allah aşkına? Ya Edgar ya. Uf. Arkadaşlar ya artık <laughs> yeter ya. Arkadaşlar kaybedeceğiz kesin. Çünkü takımda bot var. Her zamanki gibi. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Değil mi? Arkadaşlar artık bot gelme ya. Ya ileri atsana. Of. Bizim takımda vallahi bot var. Arkadaşlar bize hep pro geliyor değil mi? Baksanıza. Özellikle bunun proluğuna bak. Çok iyi. Arkadaşlar böyle bir şey var mı? Vallahi ya. Aa, atamadı. Ya Edgar ben senin yapacağın şey ya. Arkadaşlar şimdi yere atacağım ya. Of. Kaç maç kaybettik? Chester ya. Chester'ın da şansını arkadaşlar. Hele şükür bot geldi ya. Hele şükür. Oh be. Oh. Yani bunda da kötü oynarsanız yani yuh derim. Attık. Hele şükür ya. Chester'la iki maç oynadık. İkisini de kaybettik arkadaşlar. Şöyle trick shot atalım. Arkadaşlar maçımızı kazandık. Arkadaşlar ben burada durduracağım. Öyle başlayacağım. Şöyle durdurup başlatalım. Arkadaşlar karşıya Kit, Mandy ve Jeyong geldi. Arkadaşlar kaybettik kesin. Arkadaşlar kesin kaybettik ya.
Tuttuk arkadaşlar. Arkadaşlar direkt şuradaki Jeyong'u öldüremiyoruz. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar ya of. Keşke karakteri değiştirseydim arkadaşlar. O hayır. Arkadaşlar direkt şöyle yollayacağım topu. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar ve gol yedik. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Evet arkadaşlar, burada videomuz sona erdi. Bugün Chester'la çok kötü oynadık. Botlar gelmeseydi o maçı da kaybetmiştik. Arkadaşlar ID'mizi göstereceğiz. Benim ID'm buydu. Ana hesabım. Ana hesap. Burada. Bu ID de buydu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.